Evet arkadaşlar, kodlamalarla biyolojiye devam ediyoruz. Artık yeni konumuzdayız. Yeni konumuz hücre. Hücre konusunda bizim karşımıza neler çıkıyor, kafamızı karıştırıcı bakalım. Şimdi burada çok küçük bir bilgi vereceğim size. Çünkü bunu ben size daha önce verdim bu bilgiyi. Canlıların ortak özelliklerini anlatmıştım biliyorsunuz. Ama yine hücre konusunda da aynı şeylerle, isimlerle muhatap olduğumuz için hemen burada bir hatırlatma yapacağım. Şimdi hücreler arkadaşlar yapılarına göre ikiye ayrılıyordu biliyorsunuz. Yapılarına göre ilkel olanlara prokaryot, gelişmiş olanlarına ökaryot diyorduk. Peki bu nereden geliyordu hocam? Bunu bize bir hatırlat derseniz pro'nun bazı anlamları vardı. İlkel, basit, başlangıç, öncül gibi anlamları vardı. Ve karyo da arkadaşlar çekirdek anlamına geliyordu. Bunu bir hatırlatmak istedim size. Ve ökaryotta Latince'de şöyle yazılıyor demiştim. EU şeklinde yazılıyor ve gerçek anlamına geliyor demiştim. O zaman ne olacak bu da? Gerçek çekirdekli demektir diye söylemiştik. Hemen burada şöyle bir hatırlatma yapalım. Prokaryotta nedir bakın? Basit ilkel çekirdekli. Yani bunların çekirdeği arkadaşlar zarla çevrili değil. Yani ne var hocam burada? Çıplak vaziyette bir DNA var. DNA'sı sitoplazmada. Bunu bir kere bileceğiz. Artı bir tane organel var arkadaşlar. Sadece bir çeşit organel var prokaryotlarda. Hatta bu organel bütün hücre tiplerinde var. O da ribozom. Ribozomun bütün hücre tiplerinde olmasının iki tane nedeni var. Bir, zarsız olduğu için, hani zarlı organeller bulunamıyor ya prokaryotlarda. O yüzden var. İkincisi arkadaşlar görevinden dolayı. Görevi biliyorsunuz protein sentezi ve bütün hücreler kendi proteinini kendi DNA'larına göre sentezlemek zorunda. O yüzden de burada var. Peki ökaryotlarda ne var hocam? Ökaryotlarda zarla çevrili bir çekirdek var. Çekirdeğin içerisinde DNA var. Bunu unutmayın. Eğer bize DNA sitoplazmada derse ya da işte bazı faaliyetlerden bahseder de işte solunum derse, fotosentez derse, iletim derse, bunların hepsi sitoplazmada gerçekleşiyor diye söylerse bu hücre prokaryot. Ama çekirdek ve zarlı, zarsız bütün organeller varsa o zaman da arkadaşlar biz bu hücre tipine ökaryot diyoruz. Son bir hatırlatma yapıp kodlamamı bitireceğim. Prokaryotlarda iki tane alemimiz var arkadaşlar. Bir, bakteriler alemi ve iki, arkeler alemi. Bunun dışında kalanların hepsi ökaryot. Yani kim var hocam burada? Protista alemi, mantar alemi, bitkiler alemi ve hayvanlar alemi. Bunlar da ökaryotik hücre tipinde. Hemen küçücük bir hatırlatma yapayım. Prokaryot demek evet eşittir tek hücreli demek ama ökaryot eşittir çok hücreli demek değil. Ökaryotik olup da mesela protistanın ya da mantarların içerisinde tek hücreli olan canlılar da var. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki kodlamada görüşmek üzere.